Selam hanımlar beyler. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsanız iyiyim. Ee, bugün e, yemek dışında değişik bir şey paylaşmak istedim. Kahve telvesi, bir de Erzurum arılarının balı. Eller, elimize yüzümüze sürmek için. Şöyle benim bu kara ellerimi beyazlatıyor bu. Bir de yumuşacık yapıyor. Denemenizi tavsiye ederim. Şöyle balla telveyi karıştıralım. Bir tatlı kaşığı koydum. Yüzünüze de sürebilirsiniz. beş dakika sonra da yıkayacaksınız. Şimdi sürelim elimize. Bak, bakın elim simsiyah değil mi? Şimdi bunu sürdükten sonra beyazlayacak. Ve de yumuşacık olacak. Haftada iki üç kez bunu deneyin. Farkı göreceksiniz. Aynı şekilde yüzünüze de deneyin. beş dakika sonra yıkayın. Böyle.